Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir tesirli bir uygulamadan bahsedeceğim. Öncelikle Ya Cebbar isminden bahsetmek istiyorum. Ya Cebbar kuvvet, kuvvet demektir değil mi? Dilediğini zorla yaptıran veya aynı zamanda yaraları saran, ıslah eden, yola getiren, sıratel müstakime, dengeye getiren manasına gelmektedir ve birçok manaları da gelir. Buna yine internetten bakabilirsiniz. Ya Cebbar esmasının esmaları diğer esmaları yayan bir özelliğe sahiptir. Zaten ya cebir, cebretmek, kuvvet manasındadır. Hükmüne karşı konulmayan, kuvvetine karşı konulmayan, her şeyin kendisine boyun eğdiği, hükmettiği anlamındadır. O zaman ne oluyor? Burada Cebbar esması ile bizler beynimizin sağ ve sol lobunu dengeleyerek ve istersek bir insanları kendi hükmün altına almak istersen o işte hani biz onları perçeminden yakaladık diyor ya Rabbim Alak suresi 15. ayette, işte ne yaparsın? Onun cim harfinin gücünü ve tesirini yaymış olursun. Şimdi Cebbar esmasında C ile cim harfinden de biraz bahsedeceğim. Cebbar esmasında hani bir ayet-i kerimede der ya, biz yerleri ve gökleri emrettik, onlar isteyerek bir araya geldiler. Perçeminden yakalamaktan bahsettiği bizim hemen frontal ön lob dediğimiz bu epifiz bezimize denk gelen, üçüncü gözümüze denk gelen noktadan bahsediyor. Biz onları perçeminden yakalarız. Demek ki biz burayla ilgili çalışma yaptığımız zaman, esmalarla ilgili bunları kombin ettiğim zaman çok güzel sonuçlar alıyoruz. O yüzden Cebbar esmasını mesela Yazul Celali ve İkram esmasıyla da kombine edebilirsiniz. Şimdi Cebbar esmasını nasıl uygulayacağız ve cim harfiyle ilgili nasıl bir çalışma yapmanızı istiyorum sizden. Elinizi özellikle işaret parmağınız, bizim şahitlik yaptığımız parmaktır, şehadet parmağıdır değil mi? Peygamber Efendimiz ayı ikiye bölmüştür şehadet parmağıyla ve bizler namazda ne yaparız? Tahiyyatta otururken kelime şehadet getirirken ne yaparız? Elimizi işaret parmağıyla kaldırırız. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah derken farkında olmadan orada gizli bir elif vardır. Gizli bir elif çiziyoruz, şahit oluyoruz. Bunları tefekkür ederseniz de muhteşem olur. Yaptığınız çalışmada bunları gözünüzün önüne getirirseniz mükemmel açılımlar yakalarsınız. Şimdi cebbar, cebreden değil mi? Kuvvet anlamında. Kuvvetine karşı konulmayan, hükmüne karşı konulmayan yaradan Cebbar esmasını ne yapacağız? İşte işaret parmağımızı alnımıza koyuyoruz. Bir hay ve hu nefesi yapacağız. Nefesinizi içine çekeceksiniz.
Hu'yla veriyorsunuz. Tam bakın elinizi isterseniz bu işaret parmağıyla zorlanan arkadaşlarım bunu orta parmakla da yapabilirler. Ellerinizi iki kaşın arasına şöyle getirdiğiniz zaman bakın burada orta parmak ne yapıyor? İşaret hemen üçüncü gözümüze denk geliyor. Şuraya değil mi? Epifiz bezimizin olduğu yer üçüncü gözümüze denk geliyor şu kısma. İsterseniz elinizi bu şekilde de koyarak kendinizi nasıl rahat hissedeceksiniz? Burada hay ve hu nefesleri almaya devam ederek ilk önce 19 kere Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Bir 60 saniye, bir dakika bu şekilde durup Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah diyerek buraya biraz baskı uygulayacaksınız, tamam mı? Zaten bu şekilde yaptığınız zaman akupunktur noktalarına da denk geliyor. İsteyen arkadaşlarımız da şehadet parmağını kullanarak, ben her zaman işaret parmağı, şehadet parmağıyla daha çok mutmain oluyorum. Çünkü Peygamber Efendimizin o mucizeleri aklıma geliyor. İşte Hazreti Fatıma annemizin Fatiha suresini eline okuyup ve işaret parmağıyla işte Fatiha'nın melekesiyle melekesine istediklerini söylemesi gibi. Bunun için ben işaret parmağımı, şehadet parmağımı ne yapıyorum? Alnımın ortasına koyuyorum. Bir 60 saniye Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah dedikten sonra Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar. Ebced değerine takılı kalmayın. Ebced değerine takılı kalırsanız sayı sayacağım diye o esmaya, o esmanın gücünü hissedemeyeceksiniz. Bu elinizi buraya koyduktan sonra bakın ben bazen şunu yapıyorum. Şöyle bir şey yapın. Cim harfine, şehadet ve ceberut alemine ait bir harftir. Cim harfini alnınızın şu ortasına şu şekilde çizin ve tam o epifiz bezinin olduğu noktaya, tamam, ön lobunuza koyun şu şekilde. Buradan Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar, Cabbar, Cebbar esmasının bütün esmaları yayan bir özelliği vardır. İstediğinizde kombine edersiniz. Ya Cabbar Celle Celaluhu veya Ya Cabbar Ya Zul Celalil vel İkram esmalarıyla kombine olarak kullanabilirsiniz. Ne yapacak bu? Beynimizin sağ ve sol lobunu denge haline getirecek. Aynı zamanda cebbar, yani ıslah edici, terbiye edici, yoldan çıkmış olanları yola getiren, düzelten, Tamam mı? Bunu da aklınıza getirin. Burada hay ve hu hay ve hu nefesini alıp verirken aynı zamanda cim harfini de burada gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Cim harfini çiziyoruz. O bastırdığınız noktanın da işte cim harfinin ortasındaki nokta olduğunu hayal ederseniz, tasavvur ederseniz muhteşem bir açılım güzelliklere şahit olursunuz ve açılımlar yakalarsınız. Çünkü cim harfi özellikle dikkat edin göze benziyor değil mi? Göze benzemesi tesadüf değildir. Allah, Cenab-ı Allah yaptığı bütün işler hikmetlidir ve Allah abes iş yapmaz. Tevaffuku görebiliyorsunuz. Göze benzemesi değil mi? Bu noktadan ne oluyor? Bizler gözlerimizi dışarı açtığımızda, gözlerimizi açtığımızda enerji dışarı akar. Ama bizler gözlerimizi kapattığımızda enerji ne olur? İçeri akar. Bakın tevhid noktası ve cim harfinin oluşum şekli. Yani bizim bedenimiz aslında Bismillahirrahmanirrahim'e göre şifrelendi ve oluşturulmuştur. Yine en doğrusunu Allah bilir ve cim harfine, yani bizim cim harfine göre gözümüz oluşturulmuştur. O Cenab-ı Allah o kadar güzel yaratmıştır ki bu tevaffuku lütfen tefekkür edin, bir düşünün diyorum cim harfinde. Cim harfimizin gözümüze benzemesi ve aslında üçüncü gözümüze andırması. Bizler gözümüzü kapattığımız zaman tevhid noktasına geliyoruz burada. Cim harfini gözünüzün önüne getirin. Gerçekten Rabbimin kelamına göre bedenimizin nasıl oluştuğuna şahit olacaksınız. Yani sonradan bedenimiz işte göze benziyor değil, Allah'ın kelamına göre, cim harfine göre gözümüzün şeklinin ortaya çıktığını burada görmüş oluyoruz. Veya elinize bir damla gül yağı alarak buraya cim harfini çizin. Ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. 19 kere. Ondan sonra Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar. Hükmüne karşı konulmayan, size bir heybet gelecek üzerinize, bir celal gelecek. İnanın bana bazen ben kötü ahlaklı olan kardeşlerim için uzaktan ne yapıyorum? Hemen cim harfini çiziyorum. Diyorum ki sendeki ilim ve şifa karşımızdaki arkadaşa aksın. Üçüncü gözden üçüncü göze seni yönlendiriyorum. Karşımdaki arkadaşa ilim ve şifa aksın. Sendeki ilim ve şifayı ona aktar. Bana rehber ol diyorum cim harfine. Tamam, yani cim Allah'ın kelamıyla çalışın arkadaşlar. Her biriyle tek tek. Bizler harflerin ilmi eğitiminde bunlara detaylara giriyoruz. Bu uygulamanın çok çok etkili olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz kişiye, yani Kötü ahlaklı olan, onlara hükmedemediğiniz, dediğinizi yaptıramadığınız, ikna edemediğiniz, sözünüzün tesir etmediği yerlerde cim harfine bırakın. Yani Allah'ın kelamına bırakın, Rabbin sesine bırakın. Cim harfiyle rezonansa geçin. Rezonans kelimesini çok kullanmıyoruz. Çünkü rezonans kelimesinde bazı durumlarda iyi, bazı durumlarda yıkıcı bir duruma gelmektedir rezone etmek. Onun için rezone değil, senkronize olmak diyoruz biz ona ya da harmonize olmak diyoruz. Bunu aklınıza getirin. Cim harfini çiziyoruz. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Tabii elimiz buradayken aynı zamanda da ne yapıyoruz? Hay ve hu nefesi alarak hissederek. Verirken gözler kapalı. Üçüncü gözümüze odaklandık. Buraya hafif bir baskı uygulayarak ne yapıyoruz? İşte o enerji noktasındaki o enerjiyi rahmani enerjiye çeviriyoruz. Oradaki negatif enerjiyi dönüştürüyorsun. Rahmani enerjiye çeviriyorsun. Bunu nefesle hissederek ve cim harfini de gözünün önüne getirerek aynı zamanda tamamen şifalandığını, 7 nefis 5 alemde bütün DNA'larına ve hücrelerine cim harfinin ilim ve şifasının aktığını, seni dengelediğini, üçüncü göze ait, üçüncü gözün bulunduğu noktadaki organları etkileyen, bakın bütün o oradaki işte görme, duyma, konuşma ile ilgili engeli olan arkadaşlarımız varsa lütfen cim harfiyle ve cebbar esmasıyla çalışsınlar. Ebced yerine takılı kalmasınlar ve Alak suresi 15 internetten yazın, üçüncü gözü ile ilgili ayetler dediğiniz zaman birçok ayet var ve o ayeti de burada 21 veya 7 veya 19 kere tekrar ederek, kısa olanları vardır. Alak suresi 15 öneriyorum. Biz onları perçeminden yakaladık diyor. Veya biz onların kalp ve gözlerinin üzerine perde indirdik, mühür indirdik. Bu ayetleri okuyarak ne olacak? Rabbinin sesiyle senkronize olmuş olacaksın. Zaten ayetler, esmalar bizim fıtratımızda vardır. Ruhun fıtratıdır o. Ruh bunu istiyor zaten. Biz o ayetleri okuduğumuz zaman Rabbin sesiyle senkronize olmuş olacağız ve burada ne yapacaksınız? Tüm pozitif enerji şifaya uyumlanmış olacaksınız. Bunun şifasını zaten hissedeceksiniz. Ondan sonra üçüncü gözü etkileyen o işte kulak, görme problemi olan arkadaşlarım varsa kesinlikle bunu mutlaka uygulasınlar. Nasıl da hemen anda şifanın gerçekleştiğine şahit olacaksınız. Bunun yanında Cim harfinin yine ne yapacağız? Cebbar esmasını aynı Kur'an okuyor gibi ellerinizi birbirinize sürtüyorsunuz. Ellerinizi birbirinize sürttüğünüz zaman ne oluyor? Enerjiyi harekete geçiriyorsunuz. Orada enerji dönmeye başlıyor. Enerjiyi zaten biliyorsunuz. Elleriniz ısındı. Bir elinize bir Fatiha okuyun. Üfleyin. Benim değil senin nefesin olsun. Diğer elinize de 3 kulhüyü okuyoruz. Üflüyoruz. Tamam mı? Aslında hani manyetik nefes dedikleri olay benim değil senin nefesinle olsun derseniz gerçekten manyetik nefesi yapmış olacaksınız burada. Hani şöyle aklınıza bir gelsin, kamil mürşitlerimiz ne yapar? Nefesleri o kadar etkilidir ki aslında bilimsel anlamı manyetik nefes dedikleri olay. Değil mi? Burada benim değil senin nefesinle dediğiniz zaman manyetik nefes yapmış oluyorsunuz. Nefesiniz etkili olmuş oluyor. Hatta bazen ocak olan arkadaşlarımız vardır. Ne yaparlar? İşte gözünüze bir şey kaçar veya işte bir yeriniz ağrır, oraya bir yaparlar değil mi? Yapmak. Yapmak manyetik nefestir aslında. Oradaki nefesin ilk çıkışı. Bunu benim değil senin nefesinle olsun ya Rabbim. Ben çekildim aradan, üflesin yaradan, aksın yaradan dediğiniz anda etkili olduğunu görürsünüz ve ellerinizi Kur'an ezan okur gibi kulakta problem olan arkadaşlar kulaklarımıza götürüyoruz. Yine ilk başta bir 19 kere Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Hatta burada kamet de getirebilirsiniz, ezan da okuyabilirsiniz. Bir 10 kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yine mutmain olana kadar Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Semi. Semi esmasını Cabbar esmasının gücüyle, Semi esmasıyla da işiten, her şeyi işiten demektir. Ne yapacağız? Kulak problemi olan arkadaşlarımıza yardım burada şifalanmış olacak. Gözde Ya Basir, Ya Cabbar, gözlerinize tutun ellerinizi. Ya Cabbar, Ya Basir, Ya Cabbar, Ya Basir. Sürme çeker gibi mutmain olana kadar görme problemi olan arkadaşlarımız için. Kekeme problemi olan arkadaşlarımız varmış. Onlar için de bakın Allah'ın bizim aslında yüzümüzde 5 tane Allah'ın subutu sıfatları vardır. Değil mi? Semi, basar, kelam. O yüzden Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar esmasıyla Celle Celaluhu diyerek ne yapacağız? O kekeme problemi olan arkadaşlarımız da bunu da sürekli tekrar ederlerse muhteşem bir açılım yakalarsınız. Ve önemli olan burada bunları bitir edinmek, düzenli bir şekilde yapmak. Bir süre, bir hafta, 3 gün bir düzenli bir şekilde yapın ve nefeste burada dikkat edin. Hangi nefeste yapıyoruz? Hay ve hu nefesiyle. Hay yaşatan, dirilten demektir. Hay ve Hu nefesiyle. Veya hay kayyum, hay kayyum, hayat veren ve dirilten, dirileştiren değil mi manasında çok etkili bir esmadır. Bu nefesi yaparak da kendinize bunu uygulayarak kendinizin doktoru, kendinizin şifacısı olabilirsiniz. Bakın zaten Kur'an-ı Kerim tamamen şifadır değil mi? Rehberimizdir, kılavuzumuzdur. Oradaki yazın işte üçüncü gözle ilgili ayetler. Elinizi koyacaksınız tam üçüncü göze veya akupunktur noktalarına, belirli yerlere ayetleri, Kur'an'daki her bir ayeti okuyarak, ezberinizdeki ayetler de olabilir, okuyarak o noktalara baskı uyguladığınız zaman işte ne oluyor? O kısımlara rahmani enerjiler yüklemiş oluyorsunuz. Bunu aslında sizler çok kolay yaparsınız ve daha da fazlasını yaparsınız. İsterseniz esmalarla yaparsınız. Oradaki negatif enerji esmalarla çekersiniz. Bunları çeşitlendirebilirsiniz. Her şey Kur'an-ı Kerim'de var ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ve Allahu Teala'nın esmalarıyla kendinizi iyileştirebilirsiniz. Yeter ki bedeninize dokunarak yapın. Nefesle birlikte yapın, tefekkür ederek. Ben Ya Cebbar esmasını hep işaret parmağımla yapıyorum. Bir dakika boyunca Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar ama cim harfini gözümün önüne getirerek oradaki noktadan Süveyda diyorum. Oradaki noktadan ilim ve şifanın aktığını hissederek yapacaksınız. Çok etkili olduğunu düşünüyorum. Her defasında ellerinizi birbirinize sürtün, enerjiyi aktif hale getirin. İsterseniz yanaklarınıza koyun, isterseniz elinizi alnınıza koyun. Tam üçüncü göze gelecek şekilde yine Ya Cabbar, nefes alarak Ya Cabbar, Ya Cabbar, Ya Cabbar. Bir eli diğer elinizi de iki göğsün ortasına şu şekilde de koyarak ne yapıyoruz? Manyetik enerjiyi eksi ve artı kutupları dengeliyoruz burada. Bunları lütfen yapın. Ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Cim harfinden ilim, şifa ve rehberlik istemeyi de unutmayın. Videomuzu paylaşın. Belki sizin vesilenizle başka arkadaşlara da şifa olacak. Beğen yapmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Herkesten bir yorum, bir beğeni bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.